Selam arkadaşlar, Hamur Teknesi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber kızılcık reçeli tarifi yapacağız. Umarım tarifimizi ve videomuzu beğenirsiniz. Buyurun hep birlikte bu harika lezzetimizin tarifine geçelim. Tarifimiz için yarım kilogram kadar kızılcık kullanacağız. Kızılcıklarımızı öncelikle ayıklayalım. İçerisinde varsa sap ve eziklerini ayıralım. Reçelimizin tane tane durmasını istiyorsak eziklerini kesinlikle kullanmayalım. Herkesin bildiği gibi kızılcık gerçekten tam bir şifa deposu ve kahvaltı sofralarınızda hem şifalı hem de lezzetli bir tarif arıyorsanız mutlaka kızılcık reçeli de yapın. Ben kahvaltılarda mayhoş reçelleri seviyorum arkadaşlar. Onun için kızılcık reçeli de yapmayı tercih ediyorum. Çok da güzel bir lezzet. Dediğim gibi hem de şifalı. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz son paylaştığımız video ve tariflerden ilk siz haberdar olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve kızılcıklarımızı ayıkladıktan sonra bir bol suyla yıkayıp reçelimizi yapmaya başlayabiliriz. Zaten kızılcıklarımız ayıklanmış olarak satılıyor. Biz yine de bir göz gezdirdik ve bol suyla yıkayıp reçelimizi yapmaya başlayacağız. Bir yıkamış olduğumuz kızılcıklarımızı uygun bir tencereye alalım ve üzerine yarım kilogram kadar toz şeker ekleyelim. Ne kadar kızılcık kullanıyorsanız o kadar toz şeker kullanmanızda fayda var. Hem lezzet hem de kıvam tutturma açısından. Ve toz şekerini de eklediğimiz kızılcıklarımızın kapağını kapayıp bir gece dinlenmeye bırakalım. Böylelikle hem hafiften sulanacaktır hem de toz şekeri tamamen her yerine değecektir. Ve bir gece dinlendirdiğimiz kızılcıklarımızı kaynaması için ocağa almadan önce yarım çay bardağı kadar su ekleyelim ve ocağa alıp kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Ve kaynamaya başlayan reçelimizin üzerine biriken beyaz köpükleri alalım. Böylelikle reçeliniz daha kaliteli ve daha şeffaf görünecektir. Dediğim gibi arada bir karıştırarak reçelinizin üzerine biriken köpükleri alın. Ve kesinlikle harlı ateşte reçelinizi kaynatmayın. Kenarları hafif böyle yanık kokusu oluşturacaktır ve taşma olasılığı daha yüksek olacaktır. Onun için kısık ateşte sabırla kıvam almasını bekleyelim. Ve reçelimizi arada bir şöyle onar dakika arayla sizlere göstereyim. Aşama aşama göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi her aşamada üzerine biriken beyaz köpükleri almaya gayret gösteriyorum.
Ve reçelimizin de ne kadar kıvam aldığını da görmüş olacağız. Reçelimizin daha biraz daha kaynamaya zamanı var. Ve reçelimizin kaynama aşamasını tamamlamasına yakın reçelimizin içerisine isterseniz yarım limon suyu veya birkaç adet limon tuzu ilavesi yapabilirsiniz. Ben limon tuzu kullanacağım ama dediğim gibi siz yarım limonu doğrayarak da ilave edebilirsiniz veya suyunu sıkarak da kullanabilirsiniz. Ve reçelimizin rengi de gerçekten çok güzel oldu. Şu an kaynadığı için suyunun rengini tam olarak gösteremiyorum ama kaynadıktan sonra göreceksiniz. Gerçekten çok şeffaf ve çok güzel bir renge sahip reçelimiz. Ve reçelimiz yirmi dakika sonunda oldu mu diye kontrol edelim. Beyaz bir e, tabağın içerisine bir kaşık dolusu reçelimizin suyundan alalım ve karıştırarak soğumasını bekleyelim. Soğudukça kıvam aldığını göreceksiniz. Şöyle soğuyan reçel suyunuzu kaşığa alırsanız ve dökerken damlamıyorsa, geç damlıyorsa reçel e, kıvam almış demektir. Böylelikle reçelinizi kaynatma aşamasını tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi reçelim olmaya başladığı için içerisine bir adet limon tuzu atıyorum. Limon tuzum benim biraz büyüktü. Siz toz limon tuzu kullanıyorsanız çay kaşığının ucunda hafiften atarsanız daha iyi olacaktır. Ve limon tuzunu da ilave ettikten sonra bir iki dakika daha kaynattıktan sonra altını kapayalım. Eğer uzun süre saklayacaksanız sıcakken kavanozlara döküp yerleştirirseniz uzun ömürlü olacak. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.